Minişler Buz Pateninde. Oh. Ah. Kayak yapmak iyi bir fikir miydi bilmiyorum. Antalya'ya gitsek ne olurdu sanki? Oh sıcacık.
Geldik geldik Uludağ.
Aa, çok eğleniriz o zaman. Hadi gel. Durun bir saniye, ben orada varım. Ama biz vardık. Siz koltukta oturuyordunuz hanımefendi. Görmediniz mi? Zaten burası da buzlu olduğu için düşüp düşüp duruyoruz. Üzgünüm ben varım. Evet beyefendi ve hanımefendi.
Pekala.
Ben bir bilet. Tamam buyurun.
Ay ben buraya oturamıyorum buz. Adamlara bak be. Koltuğu da buzdan yaptırmışlar ya.
Ne kadardı? 45 mini kuruş. Yuh. Şaka şaka 10 mini kuruş.
Buyurun.
Yani ona bakarsak biz 20 mini kuruş ödeyeceğiz. Tamam gelin. Ah. 20 mini kuruş. Bunu alın. Heh. Merhabalar, ben buz pateni yapacaktım. Ha, tabii isminizi alayım. Hepsi ben. Ben de krema, memnun oldum. Ben de memnun oldum. Herhangi bir biliyor musunuz acaba yapmayı?
Sayılır.
Tamam öyleyse bir şey olursa.
Buz çok kalındır efendim yalnız.
Oh, gerçekten çok kalınmış. <laughs> Tamam aşkım. Seni tutarım, sana söz veriyorum. Tamam, tutmazsan bak sana küserim. Feci şekilde. Tamam.
Efendim yarım saattir gevezelik yapıyorsunuz. Lütfen gelin artık.
Sana ne?
Bekleyenler var. Ama orada bekleyen yok. Olsun.
Buyurun efendim. Biz kızak yapacaktık. Bilet alayım. Bu benim. Bu da benim. Tamam. Yapmayı biliyor musunuz buz pateni?
Hayır.
Ben biliyorum. Üzgünüm efendim ama siz bilemezsiniz.
Ya ben de biliyorum yani. Yapabiliyorum, kayabiliyorum.
Ben çok biliyorum. Ona ya zaten öğreteceğim. Tamam peki efendim. Yanında birinin olması lazım. Hem bu hanımefendi. Sizi alabilir miyim ben? Karamel ben. Ben de memnun oldum. Ben krema. Ben tüydüm. Ben de krema memnun oldum. Hadi gel. Ay ay bu çok kaygan. Ay ay. Hadi. Şimdi bak sana öyle bir kaydıracağım ki.
Hadi öğrendin artık, kayabilirsin. Ben seni... Ay ben de düştüm. Buz pek çok sulu. Pardon arkadaşlar ses için. Devam edelim. Oy, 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 oy. Olamaz, olamaz. Efendim siz ne yaptınız? Sizi suçluyorum. Ayakta duramıyorsun. Daha neyin kafasını yaşıyorsun bebe? <laughs>
Pardon arkadaşlar.
Gülme krizine girme keyif. Neyse. <laughs> Neyse evet. Allah Allah ya. Niye bana bebe diyemezsin. Bak sen ağzını yüzünü burnunu dağıtırım.
Bebe bebe kaymıyor ki bebe kazma kazma moralimi bozma.
Bak kayıyorum çok güzel.
Karımı düşürdün. Seni öldüreceğim. Ya.